Maçta 4 dakika uzatma verildi. Şu anda ve karşılaşma sona eriyor. Malatya'da Malatya Yeşilyurt Belediyespor 0, Kahramanmaraş İstiklalspor 0. Evet, karşılaşmanın sonu. Oyuncular birbirlerini tebrik ediyorlar. Maçın hakeminin orada birkaç oyuncu var, tebrik ediyorlar. Şu anda herhangi bir problem gözükmüyor. Malatya'da Kahramanmaraş İstiklalspor bu sezon ilk kez puan kaybetti. Alsın takımımız şu anda 34 puanla liderliğini sürdürüyor. Malatya'da karşılaşma 0-0 sona erdi. İşte iki takım oyuncuları birbirleriyle sarıldılar. Çok güzel bir şekilde maç sona erdi. Her iki takım oyuncuları birbirlerini tebrik ediyor. İşte gördüğünüz gibi Malatya'da maç sonu çok güzel görüntüler var. Maçın hakemleri de polis korumasında sahayı terk ediyor. Tribünler boşaldı. Taraftarlar gitti. Malatya'da maç 0-0 sona erdi. İşte gördüğünüz gibi. Evet. Malatya Yeşilyurt Belediyespor 0, Kahramanmaraş İstiklalspor 0. Devre bitince saha bir anda karıştı. Gördüğünüz gibi. Soyunma odasının oraya girişte. Evet, ilk yarının bitişiyle beraber sahaya dışarıdan müdahale edenler var. Evet. Devre bitti. Dışarıdan müdahale edenler var. Çevik kuvvet yetersiz kaldı şu anda. Evet, Malatya'da ilk yarının bitişiyle beraber oyuncularımızın soyunma odasına girerken bir anda saha karıştı. Gördüğünüz gibi şu an sahanın içerisinde çok sayıda polis var. Şu kapıdan içeri girdiler. Ve gerginlik bir anda şu anda doldu. Maçın hakemleri devre arasında polis eşliğinde içeri giriyor. Evet, Rasim Malatya Yeşilyurt Belediyespor yöneticileriyle konuşuyor. Polis kamerası şu anda gördüğünüz gibi çekiyor.
Bak çok ahlaksızlar. Ya hocam çok ahlaksızlar. Ama sen niye küfür ediyorsun? Hak etme, o da küfür ediyor. Hocam bak öyle bir şey yok. Bak hocam. Öyle bir şey yok bak. Öyle yok bak, bana yakışmaz, ona yakışır değil mi? Tamam bak.
Evet, devre arasında bile halen devam ediyor. Maçta ilk yarı bitti ama ikinci yarı sürekli Ercan Hoca'yı tahrik ediyorlar.
Hepiniz mi mafyasınız? Ben anlamıyorum ki ya.
Evet, maç bitti, halen konuşmalar devam ediyor. Devre arası oldu. Evet işte. Evet, devre arasında bir gerginlik var. Evet, Ercan Hoca şu an çok sinirlendi. Yapılan hareketlerden dolayı.
Ne bu gerginliğiniz ya? Ya buyur gelin sahanın içine yenebiliyorsanız gelin ya.
Evet, şu anda gerginlik var. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda olay sakinleşti diyorum.
Abi yeter Allah aşkına, yeter ya. Allah yeter ya.